Merhaba, Ayşenin İğne Oyaları otuz altı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün gene sizler için çok güzel bir model ayarladım. Ee, bunun yapılışını sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle elimde gene karışık desenli bir yazmam var. Bu yazmama daha önce de bir model hazırlamıştım hanımlar. Ee, gene buna güzel, e, çok karışık desen olduğu için güzel bir model ayarladım. Yapılışında sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle ben iplerimi de hazırladım hanımlar, ayarladım. Ee, gelin yapılışına geçelim. Modelimizin yapılışına da geçmeden önce hanımlar, kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil işaretini de tıklarsanız yeni yüklediğim modellerden, videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Şöyle hanımlar, ben e, gene alt zürafamı çekmiştim, hazırlamıştım. Daha önce de dediğim gibi buna bir model yapmıştım hanımlar. Videolarımda var. Bugün de gene buna güzel bir model yapacağım. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle yeşil ipimizle başlayalım. Şimdi şurada şöyle bir e, zürafamıza düğüm atarak her zamanki gibi başlayalım. Şöyle düğümümü attım. Hemen yanındaki zürafama geçiyorum. Şu fazla ipimi buradan alıyorum. İpimizi aldık. Şimdi şöyle yapalım. Bir tane zürafa daha yapalım. Bir ara model koyalım hanımlar. Kısacık hemen. Ara modelimizi de şöyle ne yapalım? Şöyle bir şey yapalım ara modeline de. Şöyle ara modelimizde iki tane sinek kanadı kullanalım. Bu sefer böyle olsun. Şöyle.
Hemen devam ediyorum. Şöyle birkaç tane arada zürafa bırakalım. Sonra tekrar ara model yapalım. Şöyle. Tekrar bir ara model gene koyalım. Böyle de karışık yazmalarda, sade düz yazmalarda olacak harika bir model hanımlar. Ben çok beğendim. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Bakalım sizler de beğeneceksiniz inşallah. Devam edelim. Yine iki üç üç dört tane zürafa bırakıp çiçek zeminimizi ayarlayalım. Şöyle bir üç, şununla beraber bir iki üç dört, şimdi beş, bakalım şuradan koyalım artık. Çok da arasını açmayalım. Şimdi hanımlar buraya dönüyorum. Geriye zürafama geri döndüm. Hemen buraya e, uzunca bir pırpır yapıyorum. Şöyle bakın. Anten e, gibi uzun, kısa olmayan şöyle bir pırpır yaptım hanımlar. Şimdi devam ediyorum. İndim aşağıya.
Şöyle hemen yanına geçiyorum. Bakalım şöyle iyi. Bir tane daha yapalım. Bir bakalım arasına. Geriye dönüyorum. Hemen buraya uzanıyorum. Bu pırpırımıza şöyle bakalım. Böyle iyi. Biraz minik, biraz daha. Şöyle pırpırıma geçiş yaptım hanımlar. Hemen bunun tepesine de e, normal bir pırpır yapıp geçiyorum. Çok büyük değil. Şöyle iyi. Bir pırpırımı yaptım. Aşağıya iniyorum. Şöyle çiçek zeminimizi böyle oluşturduk hanımlar. Devam edip gidiyoruz. Tekrar zürafama geçiyorum. Devam ediyorum. Şurası biraz e, sanki büyük oldu gibi ama isterseniz şu e, şeye de geçebilirsiniz. Şu dibe de geçiş yapıp sonra zürafaya atlayabilirsiniz. Hemen devam edelim. Kaç tane koyduk? bir, iki, üç, dört, beş. Bunu da sayarsak bir, iki, üç, dört, beş tane daha yapıp bir tane daha yapıp beşe tamamlayıp ara modelimize geçiyoruz. Şöyle bir tane daha ara model gösterelim. Sonra ben burayı tamamlayayım hanımlar. Şu alt zeminini hazırlayayım. Ondan sonra çiçeklerimizin yapılışına geçelim. Şöyle bir tane daha ara modelimizi yapalım. Ara modelimizi de iki tane sinek kanadı. Başka bir şey yok.
Şöyle. Hanımlar şöyle ben ara modelimizi bir ilerleteyim. Sonra çiçeklerimizin yapılışına geçelim. Evet hanımlar, ben şöyle ara modelimi tamamladım. Bakın şöyle iki tane e, ikişerli sinek kanadı koydum. Şöyle bir de e, çiçek zemini hazırladım hanımlar. Şimdi çiçeklerimizin yapılışına geçelim. Şöyle renkli ipimizle başlayalım. Buradaki yaptığımız e, şeye, pırpıra hemen bir düğüm atarak başlıyorum. Şöyle düğümümü attım. Şimdi buraya üç tane minik pırpır e, yapıyorum. Çok küçük. Şöyle bir, iki ve üç. Şöyle üç tane minik pırpırımı yaptım hanımlar. Hemen en başa geçiyorum. İpimi en başa alıyorum. Şimdi buradan artırmayla devam ediyorum. Minik bir artırma. Küçük. Şöyle minik bir artırma yaptım. Hemen yanına geçiyorum. üç sayımızı dört yapacağız hanımlar. Şöyle bir tane daha yapıyorum. Şöyle üç sayımızı dört yapıyoruz. Yaptım zürafamı. Hemen onun içine bir tane daha yapıyorum. Şöyle burayı dört tane yapmış oluyorum. Geçiyorum hemen karşısına. Geriye dönüyorum yani.
Çok gevşek bırakmayalım. Oradan da sarkmasın. Çok da e, gergin olmasın. Hemen başa bir pırpır, gene artırma, küçük zürafayla devam ediyorum. Buraya da beşinciyi yapalım. Şöyle beş tane zürafamı yaptım. Burayı tamamlıyorum hanımlar. Şöyle. Şöyle beş tane zürafamı yaptım. Ben hatta bir tane daha yapmak istiyorum hanımlar. Şöyle e, altı tane olsun. Tekrar başa döndüm. Tekrar bir artırma yapıyorum. beş tane böyle bana biraz çok küçük geldi hanımlar. Ben bir sıra daha yapmak istiyorum. iki, üç, dört, beş. Bir tane daha yapıyorum. Sonuncuyu. Şöyle altı. Tamam hanımlar, böyle daha güzel oldu. beş tane bana çok beş sıra küçük geldi. O yüzden ben bir sıra daha yaptım. altıya tamamladım orayı. Şimdi buradan ipimi kesiyorum artık. İpimizi buradan keselim. Minik bir pay bırakıyorum. Buradakini en dipten kesiyorum. Onun karşısına hemen gene bir tane daha yapıyorum. Şöyle hızlıca ipimizi takalım.
Evet, şimdi buraya da gene üç tane e, şey yaparak, pırpır yaparak başlıyorum. Ben acele ettikçe ipler elime ayağıma dolaşıyor hanımlar. Şöyle şöyle bir tane düğüm attım. Hemen üç tane pırpır yapıyorum. Çok büyük olmayan üç tane minik pırpır. Hemen yaptığımızın karşısına yapacağız. iki, üçüncü pırpırımı da şöyle hanımlar, son sıramızı da yaptık. Artık ipimizi buradan keselim. Minik bir pay bırakıyorum burada. Alttaki içeride kaldığı için en dipten kesiyorum. Şöyle.
Evet hanımlar, modelimiz burayı tamamladık. Şimdi şu arada da bir işimiz var. Onu da yapalım. Modelimizi tamamlayalım. Şöyle krem ipimizle hemen ortaya bir düğüm atıyorum. Ortadaki işlemini de yapıyorum. Şöyle buraya iki tane pırpır yapıyorum hanımlar. Biraz uzun olsunlar. Şöyle bir, hemen yanına da yapıyorum bir tane daha. Aynı boyda iki pırpır yapıyorum buraya hanımlar. Boyunu ayarladım. Şimdi ipimi sıkıyorum şöyle. Hanımlar bunu yaptık. Şimdi ben hiç ipimi kesmek istemiyorum. Hemen şöyle ters döndürüp yukarıya çıkacağım. Daha sonra keseceğim ipimi. Hemen bunun içine de üç tane pırpır yapıyorum. Şöyle bir, iki, bu da üçüncü. Şöyle üç tane pırpırımı yaptım. Döndüm. Şimdi bunları iğneme topluyorum. İğneme topladım hanımlar. Şöyle topladım. Sıkıca bir düğüm attım. Hemen buradaki ipimi kesiyorum. Şöyle minik bir pay bıraktım. Şurayı da dönmüştüm. İpimi kesmek istemedim. Şimdi kesiyorum. Şöyle bunları da kesip temizliyorum buradan. Şöyle buna minik bir pay bıraktım. En alttakini en dipten kestim hanımlar. Şimdi bu tamam. Hemen diğerine geçelim. Şöyle buna da üç pırpır yapıp aynısını buraya da yapalım. Düğümümü attım. Hemen üç tane pırpır yapıyorum buraya.
Şöyle iki, şöyle üç tane pırpırımı tamamladım. Dönüyorum. Pırpırlarımı topluyorum iğneme. Şöyle bakın hanımlar. Topladım, güzelce ayarladım. Şuraya düğümümü sıkıca atıyorum. Şöyle. Buradan da bu ipimizi keselim. Şöyle. Buradakini de en dipten kesiyorum. O arada kaldı. Şöyle düz tarafımızı da döndürelim. Şöyle hanımlar. Modelimiz bu şekilde hazır oldu. Şimdi hanımlar ben diğer renklerimi, çiçeklerimi koyacağım. Şöyle son haline, yazmadaki haline hep birlikte bakalım. Evet hanımlar, ben modelimi tamamladım. Bakın modelimizin son hali böyle. Çok şık, çok güzel bir model oldu hanımlar. Gayet gösterişli, şık bir model oldu. Şöyle bakın. Yazmamızla da gayet uyumlu hanımlar. İçindeki renklerle, e, desenlerle karışık desen olduğu için ben bu modeli koymak istedim hanımlar. Bunu düz yazmalarımızda da rahatlıkla kullanabiliriz hanımlar. Yapabiliriz. Şöyle ben e, ortasındaki e, şu koyu e, mor rengi yapmak istedim aslında. Çok koyu kaçtığı için değiştirdim hanımlar. Şöyle daha açık e, rengini kullandım. Böyle de çok güzel oldu bence. Çok hoş bir model hanımlar. Çeyizlerde mutlaka bence olması gereken bir model. Yapılışı da ütüsü de çok kolay hanımlar. Şöyle bakın.
Ben çok beğenerek yaptım. Umarım hanımlar siz de beğenmişsinizdir. Şöyle bakın. Ara modelini de bu şekilde koydum. Siz isterseniz değiştirebilirsiniz. Hiç ara modelde koymayabilirsiniz. Ama tülbentteki sıklığı böyle gayet iyi, yeterli hanımlar. Bu aralıkta, bu sıklıkta yapabilirsiniz. Çok hoş, çok güzel bir model oldu hanımlar. Şöyle. Hanımlar, bugünlük videomuz bu kadar. Ee, videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basarak, ayrıca kanalıma da abone değilseniz lütfen e, abone olarak bana destek olun hanımlar. Yeni videolarda, yeni modellerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.